Arkadaşlar, bugün sizinle beraber Evil Doll'dayız. Arkadaşlar, bugün yine Evil Doll'dayız ve başladık. Arkadaşlar, burada ilk kanalımızın ismini yazalım. Hemen yazıyoruz. Wanted Enes. Tamam. Bu. Wanted Enes diye kanalımızı kurduk. Kanalın ismini yazdık. Şimdi join dedik ve oyuna başladık. Arkadaşlar, yine bu çocuk varken çok sıkıntılıydı. Çocuklar çok sıkıntı zaten, biraz kız. Tam kız. Evet. Çocuklar şu anda evin içinde ve bize saldırabilir. Yani dikkatli olacağız ki saldıramasın. Şimdi biraz şey alacağız. Bu biraz korkutucu olacak gibi gözüküyor. Ama yani ne öyle. Şu anda çocuk geliyor değil mi peşimizden? Koş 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 koş. Koşa koşa geliyor zaten arkadaşlar. Çocuk manyak çünkü. Bir sesi duydum, şuradan gelir. Ya şuradan koş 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 koş. Reis gibi koşuyor değil mi? Reis. Reis'e bak lan sen. Koş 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 koş. Böyle koşuş olmaz değil mi? Sen nasıl koşuyorsun ya kardeşim? Kapıyı aç, kapıyı kapıyı. Oba. Adam buradan alta girebiliyor. Aldım, alta giriyor. Yuh. Kaç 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 kaç. Devrilmeden kaç kaç. Adam alta bile gelebiliyor. Oha. Burada ya. Benden bile daha hızlı ya. Gel bili bili. Gel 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 gel. Kaç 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 kaç. Kapıyı suratını kapatsam kapanmıyor. Biz de şuraya doğru koşalım. Hemen şunu alacağına kadar çocuk bizi yakalayacak. Adam benim dibimde tam ya. Silahla çocuğu öldürme yeri var burası. Ama daha şu anda çocuğu öldürmeye veremiyoruz şu anda. Tabii şeyler ihtiyacımız var. Kaç kaç kaç. Koş koş koş, şunu al. Yakaladı. Koş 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 koş. Koş. Koştum. İyi ki koştuk he. Gel bile bile. Gel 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 koşum gel. Gel gel gel. Gel bakayım, gel gel. Fare gibi koşuyorsun zaten, gel. Hadi. Geldi ve yakaladı. Evet. Bu sefer arkadaşlar. Demek ki sen istedin Evil Doll, sen istedin. Oyunu bitireceğiz. Bugün arkadaşlar Game Over göstermek yok. İstemiyoruz Game Over'ya. Tamam ya. Bir Game Over'ları zaten gördük. Dark internette de zaten testerelerden bizi kesip kesip duruyor. Bıktık ya aynı şeyleri görmekten. Şimdi oyunumuzu bitirelim. Şu kapıyla kaçıyoruz ve koştura koştura. Merak etme, psikopatın işi bitecek. Aynı Game Over'ı görmekten. Yani o ikinci Game Over'a daha bakamadığımız için onu da bitireceğiz. Öncelikle çocuk koşuyor. Oraya doğru geliyor bak. Neden ondan geliyorsa artık.
Gördüğü her yerden. Şimdi biz gidelim şuradan. Koş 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 koş. Böyle mi yapacaksın kanki yine bize ya? Böyle yapmasana ya. Böyle yapmasana ya. Nerede? Nerede bu çocuk şimdi? Arkamdan birden çıkıyor. Yapıyor sonra da arkadaşlar. İyi de gidiyoruz ama. Çocuk bu sesi duyuyor mu ya? O kadar da sağır bir çocuk görmedim hiç. Çocuk sağır mı? Nereden geliyor ya? Buradan gelmiyorsa buradan gelecek. Ha, nereden gelecekse gelsin. Bekliyorum ya. Hadi gel. Ha, nereden geldi? Nereden? Şuradan çıktıysa şuradan çıktın diye çıksın. Hadi ya, bir gelecekse gelsin. Gelmeyecekse bizi karışmasın. Şimdi biz bu modlarını açacağız. Ya, oyunu da hiç bitirmesini bilmediğim için yani şu an bitirmeyi öğreneceğiz ama. Şu anda bitiremeyebiliriz ama bitireceğiz. Evet. Şimdi bu çocuk nerede? Ay, çocuk orada mı? Çocuk orada değil. Evet. Evet evet. Ben koşayım şuradan. Koş koş koş. Çocuk orada değil mi? Çocuk orada yok. Çocuk orada yokken bizi. Şu kapalı yeri nasıl açacağız burada arkadaşlar? Kapalı açalım. Ay, çocuğu buraya çağırdık. Çocuğu buraya çağırdık. Şunu al. Adam tam oraya girmek gerekiyor onun için. Daha giremiyor. Şu an çocuk buraya geliyor. Lan keşke söyleseydin de biz de anlasaydık. Kaç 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 kaç. Aynı yerde yakalayacak mı sürekli bizi ya? Çocuk sadece orayı herhalde tanıyor. Başka bir yeri tanımıyor mu çocuk ya? Ama iyi gittik. Diyeyim, çocuğu beklemekten biraz yani canım bekledik. Ama aha, bu sefer oradaki şey yok. Arkadaşlar devam ediyoruz. Koş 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 koş. Şimdi devamımız ya. Şu anahtar ne işe yarıyor? Şurada iki tane şey var. Biri bu, biri de bu. Ay ay, çok ses çıktı. Ay ay. Ay ay, bu çocuk manyak gibi gelecek yine şimdi. Manyak gibi gelecek bak. Hazırsınız, geliyor. Koşuyor, geliyor, geliyor, geliyor. Gelme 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 gelme. Gelmiyor ki nedir? Biz gene. O kapalı yere gittiğimde herhalde çocuk sürekli beni yakalayacak ya. Aynı yerde sürekli yakalarsa şaşacağım ya. Gel reis gel. Gel reis gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Şu koşa bak, koşuşa bak ya. Koşuşa bak ya. Kapıyı suratına kapat. Baba. Ha ha ha. Ha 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 ha. Gel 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 gel. Kaç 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 kaç. Oha, kafasına. At at at.
<sighs> Yakaladım. Kaçıncı gündeyiz? 4. Yani normalde olduğu için herhalde 5'e kadar gündeyiz. Arkadaşlar, normalde Nükleerman'da oynarsak 3'e kadar oynattı bana. 3 last dedi, by 3 last dedi. Last by dedi. Yani o yüzden arkadaşlar. Bakalım kaçabilecek miyiz? Ben de kaçamayacağım yine de. Ben deniyorum şu anda. Deneme testlerindeyim. Çocuk yine gelecek şimdi, bizi yakalayacak. Şu çocuk da amma da bırakmış ya. Her şeyde vuruyor. Niye bağırıyorsun kardeşim? Biz sana bağırma dedik de sen bağırıyorsun. O kadar bağırılmaz ya. Burada silah bağıracağız çocuğu öldürmek için. Evet. Değilmiş, değilmiş. Ne o zaman bu. Çocuk o sırada gelmiş zaten, ses anlamıştı. Ya biz kaçmaya çalışıyoruz. Çocuk oradan çıkıyor. Bay bay last bay. Ben yine kaçamayacağız ama ben kaçacağım bir gün işte. Ben iyice öğreneceğim arkadaşlar kaçmayı. Sonra da artık haftaya belki kaçarsak kaçacağız yani. Evde oradayız ama kaçamadık daha. Koş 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 koş. Şimdi koşuyoruz. Çocuk oradan geliyor. Yapıyor ve öldürüyor bizi. Yani neden öyle yapıyorsun kardeşim? Aha, saklanma yeri. Saklandım. Çocuk şimdi geliyor mu? Koştura koştura geliyor bir de. Ay, çocuk burada, çocuk burada, çocuk burada. Eğer ölürsek bitiyor artık. Game over ekranı geliyor. Koş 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 koş. Çocuk şu alttan da gelebiliyor mu artık? Yok, oradan mı geliyorsun? Ha, sen eski Evil Doll'u değil ne? Değil. Sen eski Evil Doll'u değilsin. Eski Evil Doll'u ne oldu ya? Eski Evil Doll'lardan bile geçemiyorsun. Evil Kid. Evil Kid olduğu için o. Evil Kid o. O zaman. Evil Kid'de geçemiyor. Evil Doll'da geçiyor. Ne kadar saçma. Şu kapıyı açalım zaten direkt. Aa, orada durmasana direkt gibi kardeşim. Koş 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 koş. Adam arkamdan geliyor, arkamdan. Şuraya saklan saklan. Saklan saklan. Saklan. Ama yakaladı artık. Ne yapalım? Yakalandık. Yakaladık. Dur bakayım, yakalayacak mı? Gelmedi hani. Yok. Çocuk. Çocuk. Evil dolu. Evil dolu. Gel gel gel. Evil dolu musun nesin? Gel bakayım buraya. Evil dolu. Gel gel gel. Gel bil bil bil. Evil dolu gitti mi yine? Evil dolu yanıcı kapının önünde. Evil dolu. Manyak manyak gitmesene. Evil dolucuğum. Nereye gidiyorsun kanki?
Nereye? Kapıyı kapatınca işte çocuk bizi anlıyor herhalde. Çocuk ne direkt gibi duruyor. Şimdi koştura koştura peşimizden gelecek. Hadi. Koş koş koş. Koş koş koş. Gel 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 gel. Gel gel. Saklanacaktık ya. Saklanacaktık ya. Çocuk oradan da kapının önünde sıkıştım arkadaşlar. Sonra da çocuk bizi yakaladı. Ya Game over mu yine ya? Aynı Game Over'dan başka Game Over'larla sonlarla uğraşırdık ama yine aynı Game Over'dan başka bir şey yok. Sadece bizi kapatın. Öteki Game Over Google'da var. Onu da bir gün buluruz herhalde. Neyse, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.